Oğlum çok tatlı lan, şuna bak.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
Ana! Allah seni ne yapmasın.
Ulan birader biliyordum. Bunun olacağını biliyordum.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
Kapat.
Oğlum çok tatlı lan, şuna bak.
Çok tatlı lan buna bak.
Çal oğlum. Kanka bir şey değil mi? Fake olma ihtimali büyük.
Yok, ben de fake değil. Fake.
Ne dedim?
Çok, çok iyi. Reis bunu uygun.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
Ana! Allah seni ne yapmasın.
Lan ne yakışıklıyım ha. Valla.
Merhaba. Merhaba.
Dakika sonra.
Nasılsın? Gidiyor.
Güzel bir reis. Öpücüğü beğendin mi?
Allah. Çok güzel, çok güzel Allah.
Selam, güzellik, merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
İsminiz nedir?
Ercan ben. Hasan.
Gazi ben de.
Nerede yaşıyorsunuz?
Tunceli'deyiz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Ne yapıyorsun Gazi?
Ne oldu lan? Oğlum sen ismimi nereden biliyorsun benim?
Seni tanıyorum.
Nereden tanıyorsun?
Üç harflerim var benim.
Ya bırak oğlum, bir dakika, ismimi nasıl biliyorsun?
Tunceli böyle çok
Hepinizi tanıyorum ben.
Nasıl?
Tamam, bunun ismi ne? Söyle.
Söylersem ne yapacaksınız?
Yani ne yapmamızı
Aga dur bak. Bu rakıya bir saniye dur. Bak şimdi. Bu rakıya şat atacağım.
Bilirsen mi?
Bilirsen şat atacağım.
Hasan.
Onun Abi adamın
Oğlum, benim adım ne? Benim adım ne?
Ercan.
Onu uğradım.
Lan oğlum nereden biliyorsun?
Bir dakika oğlum, bir saniye.
Daha fazla sizi şaşırtayım mı?
Hayır istemiyorum.
Aga bir dakika bir dakika.
Nasıl?
Şimdi arkadaşlarım arkanıza geldi Tunceli'ye.
Neredeyiz? Neredeyiz? Adamı...
Oğlum bir yerde bir şey gözükmüyor değil mi? Hani konum monum.
Yok oğlum, konum monum gözükmüyor.
O kanun zaten cinler olduğu çok belli.
Lan.
Aga.
Oğlum böyle.
Oğlum ne oluyor? Aa.
Yine ben.
Aga bu bizi hackledi galiba ya.
Selam.
Selam.
Geçme bu ya. Bir dakika dur. Durdun. Hey.
Durdum.
Ağızla ses hiç uyumlu değil ama ya. Selam. Abi
Selam.
Efendim kardeşim.
Herkese selam, güzel tatlı tatlı bana efendim kardeşim, hayırdır?
Sen nereden biliyorsun lan herkese selam selam dediğini? Lan ikiniz aynı mısınız yoksa ya? Ekran mı değiştiriyorsun?
Hadi canım, yeni mi anladın lan?
Var ya. Sen bu işi biliyorsun.
Peşika, Pesika. Nasıl? Çok tatlısın.
Çok tatlısın.
Bunlar kesin Diyarbakır falan. Merhaba.
Geçeceksin biliyoruz, evet.
Evet, geçmen için. <laughs> Evet.
Şaşırt.
Aa, fake. Fake bu.
Görüntü mü arkaya?
Sosyal deney.
Ne sosyal deney reis ya, ne fake. Gerçek gerçek.
Sosyal deney.
Gerçek diyorum, ne inanmıyorsun?
Hangi kanal?
Flash TV.
Yerim seni. Birlikte seks yapalım mı?
Çift taraflı mısınız? Nesiniz arkadaş, anlayamadım. Bak kesin fake. Sürekli kendisi değişiyor zaten. Ha birader.
Ne yaparsın reis?
Ha? Ya işte. Böyle de denk geliriz yani.
Kanka kendinle eşleştir.
Bekle de lan bir. Lan bekle de bir ekran görüntüsü alaydım bari.
<laughs> Dur hadi al hadi.
Dur alıyorum bekle.
Gülümseme.
Yok ya, ben kendime tahammül edemem, öyle bir şey yok kanka.
Bu ne yakışıklılık böyle?
Almayayım.
Senin anan arı mı? Bal gibi çocuk yapmış.
Yok kanka. Sen bir gözlükleri tak. Bak. Görüyorsun. Ben dedim ama böyle bir şeyin olacağını biliyordum ben.
Gözlüksüz daha iyi, boş ver kanka.
Bir de şöyle bir şeyim var.
Böyle yarım görüp. Eyvah. Bu videoyu bilenler tamam mı? Alfa'dır. Kaça 6'ya 1 miydi?
6'ya 1.
Oh my god. Oh my god.
Oh my god.
Oh my god.
Nasılsınız? Gitme ya.
Lan o başparmak niye o kadar uzun lan? Lan benimki kısa geldi, dur.
Kanka benim eller büyük.
Eller büyük mü? Bir şey soracağım.
Sor.
Eli büyük olanın şeyi de büyük diyorlar, doğru mu?
Çok doğru değil.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. <laughs>
Merhaba canım benim. Kızını yerim senin.
Dere mi yiyeceksin?
Dere mi yiyeceksin lan? Top.
Merhaba. Fake değil ya.
Oğlum nasıl fake lan? Gözleri bile bana bakıyor.
Sen fake oğlum. Fake oğlum vallahi.
Bu da fake. Nasıl fake Fake oğlum, görmüyor musun?
Bence değil kanka.
Yazı yazmaya çalışıyor. Yazı yazmaya çalışıyor ama bir şey yazıyor da gözükmüyor. Bak. Aa yazıyorum lan. Kur'an çarpsın fake değilmiş.
Kur'an çarpsın. Kur'an çarpsın fake. Fake. Kur'an çarpsın fake. Allah çarpsın.
Elinle ikiyi göster bakayım. İki yap elinle. Yapamıyor ki, yapamıyor.
Al yaptım.
YouTuber lan bu.
Valla. Değil lan.
YouTuber. Sen YouTuber.
Sen YouTuber'sın.
Video mu lan bu? Kandırıyorsunuz değil mi? Merhaba. Konuş. Ya ne yalan atıyor mikrofonum yok diye. Klavyenin sesi geliyor bana. Şöyle iki parmağını yapar mısın? Parmağını iki kere şöyle yapar mısın? He? Ulan birader biliyordum. Bunun olacağını biliyordum.
Duygularım darmadağın.
Aynı şeyleri yapıyor kız.
Kanka bir dilini çıkarsana.
Ha? Ha bu. Yo bu TikToker.
Bir saniye, bir saniye. Aha gene o.
Hey colega, so pretty, you are so pretty. English? English? You speak English? I'm from Romania. Where are you come from?
Türkçe biliyor musun lan lavuk?
Türkçe biliyor musun? <laughs> Ay ay ay.
Durun. Poz verin. Fotoğrafını
Kamera da yanmaz, kamera çatlar dur.
<laughs> Bu güzeller mi? Poz ver.
Veriyorum.
Ona koyuyorum. Ağzına sokayım.
Oo, merhaba.
Merhaba.
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
Bak şu an bizi trollüyor. Oradan bilgisayardan karı gösteriyor, ben de
Seni görmedik zannediyorum değil mi?